Oyun pistiyle yepyeni bir oyunda daha beraberiz. Gördüğünüz üzere ismini biliyor musunuz bilmiyorum ama Modern Combat 5 oynuyoruz arkadaşlar. Bazı telefonlarda bu uyumlu olmayabilir. Direkt geçelim şurayı. Bu uyumlu olmazsa direkt şeyden indirebilirsiniz. Neydi? Modern Combat 4 ya da 3 indirebilirsiniz. Onlar da güzel.
Aynen arkadaşlar, ondan Mobigenie'den yani. Normalde zaten Google Play'de paralı olduğu için büyük ihtimal Mobigenie'den veya internetten yazarak APK'sını indirebilirsiniz. Değil mi?
Aynen arkadaşlar. Şunun mermisini hemen değiştirelim.
Mobigeni biraz zor oluyor arkadaşlar. Yani belki APK indirmek belki daha kolay olabilir.
Ne yapacağız arkadaş?
Ben Mobigenie'den indirmiştim. Çok zor olmuştu arkadaşlar.
Let's go.
Yani siz de bir denemek isterseniz.
Aynen arkadaşlar. Kanka senin hangisi uyumlu olmuştu?
Yani ben de 3 olmuştu. Ben telefonu sıfırladığım için tekrar uzun olduğu için falan indirmek istemedim. Ama yani telefonu sıfırlama yapmasaydım videosunu çekecektim.
Point B. Over. You heard him. Come on.
Zaten onu bitirmiştim. Ondan sonra videosunu çekecektim.
Hepsini.
Büyük ihtimal arkadaşlar zaten 12 görev falan var. 10 lira bilmiyorum, belki 15 video falan olur.
Bu nasıl silah lan? Yok, benimki daha iyi.
Pompalıya benziyor lan şekli.
Ne diyor? Bomba at diyor. Atalım. Evet. Geberttik arkadaşlar.
Kaç kişi vardı ki oğlum?
Ne bileyim oğlum, at bir de attım ama.
Kanka götüne sıkıyor.
Oo. Oho.
I gotta reload.
Gel gelen var mı? Var. Yani bir gelmeyin ya, bir gelmeyin. Şimdi götüne sıkarım da dönmeden altına. Ya, geri zekalı. Şimdi silah.
Kalk ya.
Oş, silaha bak be.
Of, el vericiye benziyor. Değil mi?
Ey yavrum benim. Adamı sıkabiliyor muyum?
Kanka şey bilmem lazım bota.
Niye adamı sıkamıyoruz?
Mermini doldur.
Ben adamı sıkmak istiyorum ama. Of ya, keşke ben kullansaydım.
Götüne sıkacağım onu.
We've got company.
Gelen var mı? Oha. Oğlum ne çabuk geldiniz lan.
Helikopter gelecek mi acaba?
Lan, lan ne çabuk geldiniz lan.
Aa, geldi ya lan.
Oha lan, hemen hemen. Hemen patlat zaten hemen. Şöyle. Hemen, hemen patlat zaten.
More incoming. Keep them off us.
Hang on!
Ya oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Sizi havada patlatırım lan. Aa. Ne yapıyor lan? Nereye gitti lan bu?
Keep on Goddammit!
Nereye gitti oğlum?
Üstünde.
Ateş etmeye devam ediyor. Aa, geberin.
I think we're in the clear!
O siktir.
Oh shit!
Kaç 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 kaç. Kaç. Ne? Nerede o piç? Ha, orada.
Strike two, backup is on the way. Hold tight. Over.
Kanka SP tüfeğini almış ha.
I need immediate backup!
Aynen kanka.
Almış.
Helikopter geber. Geber.
They're all over us!
Geber helikopter. Oha ya.
Right through the Monarch!
Öl lan öl öl.
Now!
Lan öl lan.
Öleceğim lan. Geber.
Falling back! We're in the clear!
O zaman görev buymuş.
Gel. Gel gel gel.
Güzel güzel.
Aa, pis uçak. Uçak. Evet arkadaşlar, ilk görevi geçtik.
Pis uçak, pis uçak.
Gördüğünüz. Evet. Devam ediyoruz. Ne diyor lan bu?
Tamam, kendi elinden bağlanıyor zaten.
Şuna basalım. Oturum aç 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 aç. Evet, açtık oturumumuzu. Hadi devam et artık.
Bekle kanka, bağlanıyor. Tamam.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Dolmasını bekliyoruz işte, sağ alt köşede gördüğünüz gibi.
Tokyo. Kanka niye
Evet, devam ediyoruz.
Listen to me, Rue.
yalan yazıyor?
Venice did not go down like that.
Beni dinle Rhodes. Venedik'te öyle bir şey olmadı.
Gilman is... They're trying to erase their involvement.
Gitmem olayları kendi bağlantısını örtmeye çalışıyor. Ne bağlantısı, ne demek istiyorsun?
They planned it all.
Her şeyi onlar planı ben araştırdım.
I've dug around. I've connected the dots.
İpuçları birleştirdim. Ben artık açık ve net görebiliyorum.
I can see it now. Gilman was behind the whole thing.
Hepsinin arkasında birim var.
Ah, so the world's biggest private security contractor is, what?
Ah, öyleyse dünyanın en büyük özel güvenlik şirketi aslında Dünya Kurtuluş Ordusu lideri mi?
A front for the World Liberation Army.
Bunu mu diyorsun?
That is what you're telling me. We have been working for terrorists.
Terörist mi çalışıyorduk biz? Teröriste mi çalışıyorduk biz?
I need your help, Rue. You're the only one I can trust.
Yardımın gerek Rhodes.
They know I've been asking questions.
Güvenebileceğim tek kişi sensin.
And the mission report.
Peki ya görev raporu
Why did you sign it?
They made me when I got back to Tokyo.
falan filan işte arkadaşlar. Ya okuyamayacağım o kadar.
Lily.
Tokyo
My daughter.
Kanka okumana gerek yok zaten.
Kanka ben niye geçmiyorum buraya ya?
İzleyenler okumak isterse zaten oradan okur. Sen niye okuyorsun ki? Değil mi?
Aynen.
Oy.
Evet arkadaşlar, yeni bir görevle daha beraberiz diyecektim. Ama Abi niye direkt
Kaç dakika oldu ki kanka?
bakayım. 6 dakika olmuş.
Tamam, bekle, daha zaman var. Aynen, direkt niye oyunu tanıtmıyorsun?
Oyun 3. Başlayalım.
Kanka bunda görevler niye bu kadar saçma ya?
Niye?
Kanka orada gösteriyor, kendine tıklıyorsun. Benim şeyde bir görevi geçince mesela misyon 1 ya. Öbürsüne geçince misyon 2'ye basıyorum.
Yani hikaye gibi arkadaşlar. Galiba Modern Combat 3. İndirin. Yani beğenirseniz onu oynayın.
Çizimleri fazla güzel değil ama yine de indirin.
Diyeceğim ama o ne oluyor lan? Neler oluyor? Buraya gel.
What the fuck?
Çabuk beni takip et. Sus sus mal.
Japon muyuz ya bu şu an anlamadım.
O yaşlı moruk seni takip ediyorsa sen bizi nereye götürüyorsun?
Japon muyuz lan?
Burada bekle dedi. Tamam al işte dayak yiyorsun.
Karayı yakaladılar.
Al işte yine biz kurtaracağız. Hep biz kurtarıyoruz. Hop. Aman nasıl sokarım öyle spreyi.
Adamın midem bulandı.
<laughs> Aldık taramalıyı.
Adamların götüne götüne sıkacağız.
Aa, lan bıçak. Hop soktum yine suratına. Aa, geber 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 geber. Aa! Silah alalım arkadaşlar. Bu daha iyi galiba. Sen nereye gidiyorsun gerizekalı? Çık şuradan.
Yani Japon karı. Dayak istemem.
Lan. Sakın aklından bile geçirme. Hadi çıkar o kafanı bana. Hadi.
Sana mı çıkartayım?
Hadi. Evet öldürdük. İlerliyoruz ilerliyoruz. Oha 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 oha. Hop. Geberin.
Gerizekalı kadına bomba attı.
Aa. Geber.
Adamı yakalamış sonra da ağzına ediyorlar. <laughs> Yataklı adam var. İlerle. Erkekleri kurtarmıyorsun oğlum. Sen çünkü fantezi yaşamak istiyorsun.
Tekli. Lan korkuyorum şimdi.
Oğlum ilerlesene, mal mısın ya?
Ya deli karı hep bizi nereye götürüyorsun ha? Aa. Götünüze sıkarım.
Almış bir de kendi sıkıyor psikopat.
Götünüze sıkarım. Götünüze. Oğlum bunların hepsini öldürüyor lan. Götünüze sıkarım.
Adam tezle mi almış diyor.
Son muydu lan bu? Ne diyor? Al bunu yoksa bunu sana vermemi söyledi. Sen sağ ol kanki. Evet.
Niye en başta vermedim mal?
İlk görevi yaptık ama 3 yıldızlı değil. Ne diyor lan? Neyse işte.
En başta niye vermemiş o şeyi?
Arkadaşlar görevleri yapa yapa bunları tamamlıyoruz galiba. Sonra tamamlandığında bunları bize veriyor. Neyse kaç dakika olmuş? 9 dakika. Bir görev daha yapabilir miyim?
Yaparsın.
Bilmiyorum.
6 dakikada yaparsın.
Belki yaparsın yani.
Hayır, tanıtacak bunları ya.
Access the loadout section. This is your equipped loadout. The loadout consists of a class, primary. Now we'll review the event. Your current class is Recon, but our next switch to Assault.
Hangi adam alsam? Bu çok iyi biri.
Equip the class now. These are the class skills.
Yok, şunu alalım.
They can be unlocked. Select the first skill and upgrade it now.
Yükseltelim. Geri diyelim.
Let's take a look at the prime.
Silah basıyoruz.
This is your primary weapon. Here you can find weapon information.
İşte buradan da
Let's return to the home. That's all for now, Phoenix.
Zaten arkadaşlar oyunu indirdiğinizde tanıtacaktır yani.
Bence tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten uyumlu değilse telefonunuzda.
O öldürme imzaları var kanka. Ben bunu koyacağım.
Telefonla
Rengini
arkadaşlar telefonla uyumlu değilse zaten siz Modern Combat 3 veya 4'ü indirebilirsiniz.
şunu koyayım.
Yani dediğim gibi zaten video başladığımızda söylemiştim.
Aynen. Ay ne yaptım lan ben? Neyse arkadaşlar. Bugünlük Modern Combat 5'ten bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmeyi arkadaşlar tavsiye unutmayın. Mutlaka indirin, tavsiye ederim Modern Combat 5'i ama indiremezseniz ya 4 ya da 3'ü de indirebilirsiniz. Onlar da çok güzel. İyi günler, iyi seyirler. Selametle görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.